Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda dört on Aralık haftasının gökyüzünü konuşacağız. Öncelikle videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. dört Aralık Pazartesi günü haftaya Başak Burcu'nda seyahat ederken ay başlıyoruz. Bunun anlamı ne? Biraz fazla titizlenebileceğimiz, biraz fazla endişeli olabileceğimiz, düşüncelerimiz yüzünden konulara fazlaca takılabileceğimiz, pimpirikli olacağımız anlamına gelebilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var çünkü keyfimizi kaçırabilecek şeylere neden olabilecektir bu kadar pimpirikli davranmamız. Diğer yandan yine pazartesi günü Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Bu da önemli bir geçiş çünkü Venüs aşkı ve parayı, hayattan aldığımız keyfi anlatan bir burç. Akrep'e geçtiği zaman ne oluyor? Aşkta aşırı tutkulu ve kıskanç, kontrolcü davranabiliyoruz ve bunlar aslında zarar verebiliyor ilişkilere. Dikkat edilmesi gereken şey, fazla kontrolcü ya da kıskanç davranıyorsak aslında e, büyütüyor olabiliriz olayları. Fazla fazla e, tutkulu davrandığımız zaman aşka ve ilişkiye zarar vereceğimizi hatırlamakta fayda var. Yine para konusunda da Venüs Akrep'teyken e, stres olduğumuzda para harcayarak stresi atma, e, gereksiz harcamalar yaparak kendimizi rahatlatma eğiliminde oluyoruz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Fazla para harcamak, gereksiz yerlere fazlaca müsrif davranmak gibi çalışabileceğini unutmamanız lazım. Venüs'ün Akrep Burcu'nda seyahat ettiği süreçte bu da otuz Aralık'a kadar devam edecek. Özellikle yıl sonuna geldiğimiz ve çeşitli indirim kampanyaları da olduğunu göz önünde bulunursak dikkat etmekte fayda var buna. Haftanın ilerleyen günlerinde Salı ve Çarşamba günü Ay Başak seyahatine devam edecek günlerin büyük bir kısmı ve Çarşamba akşam saatlerinde on altı elli itibariyle Ay boşluğa düşecek ve on dokuz otuz dörtte Ay teraziye geçişiyle boşluk bitmiş olacak. Ay boşluk süresi kısa ve akşam saatlerine denk geliyor. Yine de dikkat etmekte fayda var. Önemli işlerinize odaklanmanız gereken işlerinizi buraya organize etmezseniz daha iyi olur. Eğer önemli işleri buraya organize ederseniz işlerin istediğiniz gibi ilerleyememe e, riski olduğunu unutmamanızda fayda olacak. Haftanın ortasında Venüs ile Satürn arasında önemli bir açı var. Eğer Venüs'ten konularda, aşk konusunda ve para konusunda aşırıya kaçma, çok tutkulu davranma, çok müsrif davranma gibi eğilimlerimiz olursa Satürn bunu dengeleyebilir. Evet, hayattan keyif almak istiyorsun. Bunun için Kendi koruma kalkanına alıyorsun aşkını ya da bunun için çok para harcıyorsun ama burada dengeyi gözden kaçırma. Senin bazı sorumlulukların var. O sorumlulukların bilincinde hareket et diyebilir Satürn burada Venüs'e yaptığı bu açı ile. yedi Aralık ve sekiz Aralık'ta Ay Terazi burcunda ilerlerken Güneş'in Kiron ile bir üçgen açısı olacak. Merkür'ün Jüpiter ile bir üçgen açısı olacak. Aslında e, güzel açılar yapıyor gezegenler kendi aralarında. Güzel fikirlerimiz var, ilhamlar var, zihin açıklığı var. E, fakat Merkür'ün gölgeli günlerine çoktan girdiğini ve bir süre sonra artık gerileme hareketine de başlayacağını unutmamakta fayda var. Bunun anlamı ne? Eğer aklınıza sıfırdan fikirler gelirse bu dönem onları başlatmak, onlar için harekete geçmek üzere güzel zamanlar değil. Geçmişten devam eden konularınız varsa, bu gelen yeni ilhamlar onlarla ilgili ise onları hayata geçirmek, onlarla ilgili aksiyon olmak, almak, tekrar değerlendirmek için çok güzel bir süreç. Belki e, sıfırdan başlayacak konular olmayacak ama onların tamamlanması gerektiği için önünüze tekrar geliyor anlamında düşünebilirsiniz. Ve, ve aslında mütevazi e, davranmak bu dönemde çok da işimize yarayacak bir süreç değil. Harekete geçmenin daha değerli olduğu, kendimizi ortaya koymanın daha değerli olduğu bu zamanda çok fazla mütevazi olursak geri planda kalma riskimiz olduğunu da unutmamakta fayda var bu dönemde. dokuz Aralık itibariyle sabahtan itibaren Ay Akrep'e geçmiş olacak ve on Aralık'ta da Akrep seyahatiyle devam edecek. Hafta sonu, hafta sonu fazla kontrolcü olabiliriz. Ee, biraz fazla endişeli enerjiler yine hafta sonunda devam edecek gibi. Özellikle hem kendimizi koruma hem de çevremizi, sevdiklerimizi koruma açısından biraz daha tetikte olabileceğimiz bir hafta sonu gibi gözüküyor. Ve yine Venüs ile Jüpiter arasında bir açı olacak. Aslında keyifli, eğlenceli ve güzel vakit geçirerek değerlendirebileceğimiz bir hafta sonu varken aşırılıklara kaçma, aşırı kıskançlık yapma, aşırı para harcama gibi eğilimlerde de bulunma ihtimalimiz var. Bunlara dikkat etmekte çok fayda var. Özellikle pazar günü bunların ucunu kaçırabilir, ipin ucunu kaçırabilir ve sonradan da buna pişman olabiliriz gibi gözüküyor. Şimdiden çok güzel bir hafta olsun. Sevgiyle kalın.